Merhaba arkadaşlar, bugün size köklü sayılar anlatacağım. Başlayalım. X'in denklemini sağlayan x sayısını a'nın n'inci dereceden kökü denir. X'in n üssü sayısı eşittir a ise bu şekilde gösterilir. Köklü bir ifadede kökün derecesi yazmıyorsa 2 olarak kabul edilir. Burada kök 0'ın x'inci dereceden eşittir 0. Yani kökün derecesi ne olursa olsun kök içindeki 0 dışarıya hep 0 olarak çıkar. Köklü bir sayıyı a kök b şeklinde yazmaya gelelim. Kareköklü bir sayıyı a kök b şeklinde yazmak için karekök içindeki çarpanlardan en az birinin tam kare sayı olması gereklidir. En az. Tam kare olan çarpanların karekökleri karekök dışına katsayı olarak yazılır. A büyüktür 0 olmak üzere kök içinde a kare çarpı b, a kök b olarak dışarıya çıkar. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işleminde a kök x artı b kök x eşittir. Katsayıları toplayıp kökle çarparız. Aynı şekilde çıkartmada da öyle. A eksi b'yi çıkartıp kökle çarparız. Kareköklü sayılarda çarpma ve bölme işleminde katsayılar ayrı bir şekilde, kökün içindeki sayılar ayrı bir şekilde yazılır. Ama eğer ki kök içindeki sayılar aynıysa kökler birbirini götürür ve kökün içindeki sayı da katsayıların yanına çarpım olarak yazılır. Bölme işleminde de katsayıları ve kökün içindeki sayıları ayrı ayrı bölüyoruz. Evet, örneklere gelelim. Bu sorumuz 2011 LYS sorusu. Kök 2 küçüktür x, o da küçüktür kök 3'ten. Öncelikle kökten kurtarmak için hepsinin karesini alalım. Karesini alınca karekökleri gidiyor. 2 küçüktür x kare, o da küçüktür 3. Şimdi x karemiz 2 ve 3'ün arasında bir değer olması gerekiyor. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'tür. Bu da 1'den küçük bir sayıdır. 3 bölü 2'nin karekökünü alalım. 9 bölü 4'tür. Bu da yaklaşık 2 virgül diye, yani 2'den büyük 3'ten küçük bir sayıdır. Cevap B'dir. 3 kök içinde 3 bölü 2 bölü 1 bölü kök 6 işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle kök 3 bölü kök 2 yazalım. Bölü 1 bölü kök 6. Kök 2 ile genişletiyoruz. Yukarısı kök 6 bölü 2. Bunu ters çevirip çarpım olarak yazıyoruz. Kök 6 bölü 1'dir. Kök 6 ile kök 6'yı çarpınca 6 olur. 6 bölü 2 o da eşittir 3'tür. Evet, şimdiki sorumuz kök 5 eksi 2'nin 61. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin 62. kuvveti. Öncelikle Kök 5 eksi 2'nin 61. kuvveti ve üstleri aynı olabilmesi için bunu açıyoruz. Kök 5 artı 2'nin 61. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin birinci kuvveti. Üslü sayılardan da hatırladığınız üzere tabanları aynı olanların çarpım işleminde üstleri toplanıyordu. Toplayınca 62 oluyor. Bunu kendi içerisinde işlem yapacağız. Kök 5 eksi 2'nin çarpı kök 5 artı 2'nin 61. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin birinci kuvveti. Bu kendi içerisinde işlem yapılınca kök 5'in karesi eksi 2'nin karesinin 61. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin birinci kuvveti. Kök 5'in karesi 5'tir. Eksi 2'nin karesi eksi 4'tür. 61. Burası 1'in 61. kuvveti oluyor. 1'in herhangi bir kuvveti de yine 1'e eşittir. 1 çarpı kök 5 artı 2'den cevabımız kök 5 artı 2 olur. Bir diğer örneğimize gelelim. <clears throat> Kök x artı 3 eksi kök x eksi 1 eşittir m ise kök x artı 3 artı kök x eksi 1 işleminin m cinsinden değeri nedir? Evet, öncelikle biz bu işlemde alt alta çarpmayı kullanacağız arkadaşlar. Kök x artı 3 eksi kök x eksi 1 eşittir m diyelim. Buna da herhangi bir eşit değer vereceğiz. X artı 3 artı kök x eksi 1 eşittir y diyelim. Alt alta çarpıyoruz. Burası x artı 3 eksi çarpı artı da eksi. Burası da x eksi 1 yazıyoruz. Karışmasın diye parantez içine alıyoruz. Eşittir m çarpı y'dir. Eksiyi parantez içine dağıtıyoruz. Burada eksi x artı 1 3 artı x. X'ler birbirini götürür. M çarpı y eşittir 4'tür. M cinsinden değerini sorduğu için y eşittir 4 bölü m'dir. İzlediğiniz için teşekkürler.